Götünü çak.
Allahsız kitapsız diyor, selamünaleyküm diye giriyor. <laughs> Maç nerede lan?
Dolanıyorum deli bir başıma sokaklar.
Evet, selam arkadaşlar. Yıllar sonra Alperen Filiz kanala 10 kere ismi değişti zaten bunun. Seneler sonra bu kanala bir video yükledim. Yüklüyorum ya da izliyorsun. Ya ama şimdi bu izlediğiniz videonun sebebini hemen açıklayayım. Benim Drive'da kaydettiğim videolar var. Aslında çok daha video var. En komikleri de o kaybolanlar arasında. Daha video var ama tabii çoğu kaybolmuş. Kaybolduğu için elimizde şöyle ufak çaplı bir göstereyim. Şöyle bir nimet var hani. Emin olun en saçma salakları bu video. Aralarında adam akıllı komik bir video yok ama bakalım işte elimizdeki nimeti değerlendireceğiz. Gülmeye çalışacağız. Ya da utanacağız daha çok, bilmiyorum. İşte böyle bir videoya kalkışayım dedim. Ulan zamanında mutluyduk. Aşık değildik. Mutluyduk abi. Mutluyduk. Böyle bu zamanlarıma bakıyorum. Ulan mal gibi video çekiyormuşum. 50-100 kişi izliyor. Ne işime yarar ben ne mal. Neyse işte dedim bari YouTube'a seneler sonra ilk ve son olarak bu videoyu bir atayım dedim. Çağan'la birlikte izleyeceğim. Yani elimde 30 tane falan video var. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Şunu da söyleyeyim. Yani bu video 10 dakikaya yaklaşırsa, böyle 6 dakikayı falan geçerse bilin ki ben komik bir insanım kardeşim. Daha da bir şey demiyorum. Sonra
Ne söyleyeceğim? Tesisatlı bir şey var mı? Bir motor.
kanka o burada.
Pioneer var değil mi? Ses açınca nasıl bozuyor?
<laughs> Ne güldüğü belirsiz bir evet, alakası top.
Tabii oğlum. Alakası şeyler. Amfi var mı?
Ne amfisi motora takmışız.
Bir Massive var, bir Pioneer var. Bir markasını bilmiyoruz.
Pioneer değil, kalemle el yazısıyla yazılmış Pioneer yazısını anlatıyorsun. <laughs> Neyse abi biz konumuza dönelim Çağan'cığım. Şimdi hem olayı biraz sana açıklayayım. Videolar kayboldu dedim ya ben sana. Burada benim YouTube'u şimdi bir başlama dönemim var.
Hı hı.
Hadi dönemim var. Bir de hani bitirme dönemi ama bir sene uzattım o bitirmeyi, öyle bir dönemim var. Aralarından kalanlar bunlar işte. Şimdi ilk önce YouTube'a başladığım dönemdeki videolardan izleteceğim. Bu klasik şey bu.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar sizlerle birlikte.
Bu arada bu benim Çağan. Ayağım kokuyor lan.
Evet arkadaşlar, hemen şuradan.
Aa, bu videonun olayı bu. Zaten YouTuber'lık yapmayan bile çekmiştir bu videoyu. Yani. Dur bak geliyor, bak geliyor. Bu arada DSLR kameram var. Ama üşengeçliğimden kullanmıyordum. Mikrofonum var, üşengeçliğimden kullanmıyorum. Hani şu an Orkun Işıtmak'la kapışacak kalitede büyümüş bir kanal olabilirdi.
Ekipmanım var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ekipmanım var, imkan var ama kullanmıyorum. Vallahi var. Aa, efekti gördün mü? <laughs> Bu kadar yetiyor yani.
<laughs>
Kim bilir yarışması var. Onu yapıyorduk da. <laughs> Video gereksiz uzun. Çocuk kekeme kesmemişim de çocuğun kalıyor böyle. Onu da kesmemişim kanka.
Çok
Bak.
zorlu bir soru.
<laughs> Kesmemişim bunları. Kesmememin sebebi de şu. Hani çocuk şey zannetmesin dedim kanka. Hani bunları kestiğimi anlayıp da yanlış anlamasın dedim.
Dalga geçiyor.
Abi burada Kaan Ersoy'un sesini duyacaksın.
Biz çocuk da değildik abi.
Tamam mı? Depo video kalmadığı için yarın da Adana'ya gidiyorum.
Kanka eskiden komikti. Allah çarpsın komikti ya. Yemin ederim komikti. Hani araya müzik falan.
Boş
Eskiden tonla öğren bendim kanka.
sen de.
Ya bunlar falan. Oğlum bunları kim yapıyordu lan o zaman? Bir ben yapıyordum.
Ben belki prim kasar Twitch'e başlarım.
İyice başla. He.
Başladık aynen. <laughs>
<laughs> Vay egzoz falan.
Alanyum'un arkasına çekmişler işte arabayı, oynuyoruz. Aa bak o zaman bile kesiciye sokuyormuşuz bak, görüyor musun?
Abi burada şey yapsaydın ya arkaya.
Tam derman derken. Evet abi, hazır mısın? Bak.
Hazırım.
Utancın yani. Abi bunu bir izleyelim mi? <laughs>
Öf be, çok iyi söylüyorsun Alperen ya.
Bak burada görüyor musun? Bak bir sürü videom var. Bunların hepsi gitti. Bu ben değilim bu arada. Şey, bunu internetten buldum. Alperen Filiz yazısını kendim ekledim bunu. Ya bak ismi gördün mü? İsmi gördün mü? <laughs> Ben bile değilim.
Bir daha şey yap.
Ama bunun kaydını hiçbir yerde alma.
Sadece güleceğim.
Koca eline gelir bıçaklarım seni.
Yok.
Şöyle bir anım var bu şarkıyla ilgili. 9. sınıfız, daha yeni başlamışız şeye. Sen o sınıfta mıydın bilmiyorum. Müzik dersine giriyordum.
Evet.
Farklı bir sınıfta. Hilmi Tunağan adlı güzel kalpli bir arkadaşım, hocam bu çocuk YouTuber şarkısı var diye müzik dersinde sınıfta hoparlörde bu şarkıyı açmıştı. Çok utanmıştım kanka.
Şimdi geldim moruk eğlenceli içerik. İçerideki şaka ile biz de eğlendik. Şakayla dolduk işte, neşeliyiz videoda. Eğlenmek bedava, sen de katıl aramıza. Meşhur acı biberiyle like'ları alırım. Sizin sayenizde yorumla coşarım. Bu rapim gelsin Filiz ailesine.
Profil fotoğrafım nasıl var? <laughs>
Görmedim görmedim.
İzlemeden önce sana bak like sesine. Yorumcular buradan selam olsun.
Adam öldü amına koy. Dayı neden bilmiyorum ya. Hani mesela abim bana şey diyordu.
Dur amına koyayım ya.
Hani oğlum ne gerek var böyle şeylere? İleride pişman olacaksın falan diyordu. Dedi abi ne anladın sen ya, YouTuber olacağım ben diyordu. Haklıymış.
Arkadaşlar.
Orta dönemde YouTuber'lığı sürdürdüğüm böyle 1000-1500 abonem falan filan var galiba o dönemler, tam hatırlamıyorum.
Bot basmışız.
<laughs> Öyle demeyelim de kardeşim.
<laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle
<coughs> Niye gülüyorum biliyor musun? Selamünaleyküm dediği için gülüyorum. Allahsız kitapsız diyor, selamünaleyküm diye gülüyor. <laughs>
Daha bir şey daha <laughs> gidiyorsun.
Heh, yeni hali, eski hali bu.
Bak. Yeni halde bu.
Ha bunun bak, bu videonun komedisi nerede biliyor musun? Bak burada. Hazır mısın?
3, 2, 1 başla.
Hazırım.
<laughs> Ben burada döküyorum işte komedi yani <laughs> gülmeme challenge. Çok komik amına koyayım, çok komik amına koyayım.
Şive komedisi.
Gülmekten yarıldık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Allah'a emanet.
Çok iyi.
Kimde vardı abi? Kerem Taşçı. Sende var mıydı oğlum bu kalite? Ey yavrum ey. <laughs> Komedi. Çok komik.
Kestel yolları. Oğlum bari denizi çekseydin Feder'in oradan.
Kanka bak şu amına kodum. O zaman sen de video çeksen onu akıl edemezdin. O dönemler
Oğlum o zaman yaya yol falan veriyorlarmış.
<laughs> 100 tane videom var bu dediğin daha komik hepsinde.
Yemek yiyeceğim ama bir şey olmaz.
Hayda. Bir şey olmamış şu an. Müzik tanıdık geldi mi? Ekin Soyak hiç mi izlemedin oğlum?
Yo. İzledim. De onu mu hatırlayacağım?
Ekin Soyak.
Tamam da onu mu hatırlayacağım amına kaç yıl önceki şey.
Kanka bu tam utanmama challenge ya. Bak izle şimdi. Bak.
<laughs> Tamam buraya ekle. <laughs>
Abi şu hale tavıra bak.
Hayaller de güzel oldu.
Allah senin belanı versin ya. Ne bu ya? Bu ne ya? Kucağıma dersen ben bu çocuğu. Masum bir çocuktu eskiden bu çünkü.
Bence büyük ihtimalle kucağıma diyecek.
Utanmışım. Bak eniştem şu an bana hala haklı güzel şunu yapma oğlum bunu yapma oğlum. Hani güzel mantıklı şeyler diyor bana. O zaman da diyordu yapma oğlum ne gerek. Hep de o zaman da diyordu. Bir tek o diyordu ama yapma oğlum etme oğlum. Mal mısın oğlum? <laughs> Salak mısın oğlum? <laughs> O da ciddiye almıyorduk tabii. Bak bak izle bak. Ya burada şey bunun videosu ayrıydı. Ayrı paylaşmıştım da <clears throat> işte indirilmemişti. Kerem Taş ile Mehmet Akif bağladıydık. Bak bak hazır mısın birader?
Bakayım.
Bu ilkokul arkadaşım. Şey ortaokul arkadaşım.
Toplam bir su, bir cips, dur. Bir ayran, bir de çiğ köfte. Bunlar toplam 5 lira.
Abi fiyat tahmini alalım diyecektim. <laughs> Durduramadım. Abi çiğ köfte, ayran, cips, bir tane su 5 lira kanka.
Tamam ama kanka.
Enflasyonu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videonun olayı neyi biliyor musun dayı? <laughs> Tekrardan yere dökeceğim herhalde hani. Ya komedi yani, mizah yani, anladın ya.
İzlensin diye yani.
Abi, dökmedik ha, içiyoruz bak. Ya ama ah. Komedi aynı olay, iki sezonda aynı olay yapıyor komedi kanka, görüyor musun? <laughs> Çok komik ha valla.
Evet, aynı şey.
Edit de aynı ha. Ulan 2 senede insan bir vizyonu değiştirmez mi? Edit de aynı.
Really, nigga?
Bitti diğer kişi.
<laughs> Burada taşşamam buraya bir şey yapıyordu. Patlıyordum burada. Evet.
Tek sefer işte. Taktiği biliyorum.
Clickbait. Bu arada öyle clickbait bu arada.
Doğru kalecim Nora.
Yanımda Kadir olarak konuk geldi.
Çok komik. Çok komik.
Kanalında da ben sizi tekrardan uyarıyorum.
Bak oğlum çocuk uyarmış.
Sonrası cidden acımasızca olabilir.
Çocuk uyarmış. Hakkını yemeyelim yani.
Bakın uyarıyorum.
Tabii canım. Bir de klasik Alperen bak uyarıyorum. Sen bunu izletme oğlum ya. Yemek yiyor ama buna. Kapat bunu ya.
Burada da bir olay yok işte hani makineye vuruyoruz.
Ya ip ne ya? Buradan tatmin olayım. Bir esis alayım buradan.
Bu Buğra Muay Thai'ciydi bu arada, hani vurmasını biliyordu.
Öyle miydi?
Evet, Muay Thai'ciydi bu.
Yalan.
Kaç vurmuşum acaba?
Sağlam gitmedi ya. Hayır hayır hayır, 2400'e geç.
Aa, Muay Thai'ciyi geçmişim.
Gençler sıra bende değil mi? Gençler dur.
İşte bu videoda bir olay yok büyük ihtimalle. Bak videonun girişi... <laughs> Dur kameramı bir oynatayım. Videonun girişinde bile ekrana bakıyor. Kameraya bakmıyor bak. Ben de abim var diye selamünaleyküm diyorum videoda.
Bir de el selamı.
Bak kameraya bakmıyor bak, görüyor musun? <laughs> Bir şey yok işte.
Utançtan var ya abi.
Arada iki frikik mirikik çakıyorum ben orada. Öyle o efekt giriyor.
Oğlum maçı niye göstermedin?
Maçtı değil mi lan bu? Evet. <laughs> Maç nerede lan? <laughs> Sikim maç yok. Kanka ben büyük bir mallık yapmışım galiba.
Belediye arkasında da yapmazsın bunu ya.
Kardeşim public tercih ediyorduk o zaman. Haysiyet yoktu. <laughs> Evet arkadaşlar burada
Bu bir şey değil oğlum.
görürsün bak.
Arkadaşlar bu <laughs> bir şey değil. Yeni halini merak ediyorsanız bana yazın. <laughs> Ben de gösteriyorum o sırada. <laughs>
<laughs> Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Abi yaptık bir cahillik, sen affet. Sadece bu var işte.
Bir de haberi var.
Şu an oyun mu oynuyor?
Var. <laughs> Bir zahmet oğlum, YouTuber'ız olsun.
Arkana bak bir. Arkana bak.
Çocuk o kadar masum ki arkana baktığım oyunda arkasına bakıyor, korkuyor işte bak. Şu kadar masum çocuğa ne yapmışım izle.
Arkana.
Amına koyayım. Senin Allah belanı versin.
Bu şey
Sonra abi adliyeye taşınmışım.
tabi
Kalite biraz daha artmış çünkü yeni oda.
Selamlar saygılar millet, ben Alperen.
Hani yeni oda olunca YouTube'a biraz daha heveslisin.
o şey
Selamlar saygılar dostum.
Abi görüyor musun?
Hoş geldiniz.
Kaliteye bak. Bak.
Ardından Softbox için kullandığım ampulü
Southbox şu bu arada. Şu elimdeki. <laughs> Ha bu işte bak.
ne o ışık şey mi? Ha.
Southbox.
Lux.
Millet 5 metre öyle kare bir şey takıyor, benim yaptığıma bak.
Hatırlıyorum Mota Speed CK.
Abi intronun güzelliği derim, susarım ben. Hiçbir şey demiyorum. Bunu Shinka'dan aldıydım. Bak şurası yeşil.
<laughs> Orayı sansürleyememiş.
Shinka'yı bildin değil mi?
Oraya efekt sokamamış.
Bak kenarlar bembeyaz, burası gri ama.
Hmm.
<laughs> Şöyle bir videom var. Bu daha taşınmadan önceki hali. Hani depo olsun diye çektiydim.
Boş anlatmadan tık at.
<laughs>
Kitabımı okuduğum ve çözdüğüm 500 sorudan
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum bak.
499 net yaptım. Bugünlük görevimi
499 net kardeşim.
Ananın ama
<laughs>
biraz
Tembel öğrenci kardeşim, dikkatini çekerim. Yalnız bu tembel öğrenci diye dalga geçtiklerimiz şu anda emlakçı galerici oldu. Piyasanın anasını Ha ey yavrum ey.
öldürdüm lan, öldürdüm lan.
Kanka bunlar komikti zamanında ama bak hani. Vallahi komik. Yemin ederim komikti. Allah çarpsın komik. Ah siktim hani. Kim yapıyordu abi? 2017, 16, 15 hangi? İşte o senelerde <laughs> bak arkasına geçiyorum bak.
yok.
Kim yapıyordu abi bunu? Kim yapıyordu?
<laughs> Silah atmış.
A few moments later.
Bu sen misin?
2 saat tırmanamıyor.
Tırmanan.
Adam bir hızlandırır orayı ya.
<laughs> Oraya şeklesene videoda.
Ah siktir. Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Abi <laughs> tam diyecektim, ne güzel bir şey yapmışım diyecektim.
Edit'i biraz fazla kaçırmışsın kanka.
Olana bak.
Fazla, fazla kaçmış kanka edit.
<laughs>
<laughs>
Adam kalbinden kurşun yedi, ölmedi, tekme atıyor. Ölüm <laughs>
Tekme de atmıyor ki amına.
Bu sahneyi kanka 50 kere çektik. Allah çarpsın 50 kere. Şey diyorsa gel diyor. Sonunda gülüyor bak. Bak. Bak gene gülüyor, gördün mü? 50 kere çektik. Of. Of, Filiz ailesi. Filiz ailesi.
Biz ailesi.
Aa, anne. Anne.
1000 izlenmeye de $1 veriyorlar diyorlar. Abi biz de mi başlasak ne acaba?
Birazdan. Verseler ben bırakmazdım.
Böyle oturup video çekeriz, güzel paralar.
Bak şu video çok güzel abi. Hayatımda ilk defa takdir almışım. O da özel okulda. Özel okulda hani puanları yükselterek.
Oo kanka maşallah nerede?
TCMC gözüküyor bu arada burada.
Ha, kapıyı kapatalım da rahat rahat yapalım. Kapat abi.
Kim çekiyor videoyu?
Aa bu neymiş ya?
Falan arka planında dursun diye bir yer var burada, oturak mı? Ana burada ne var mı? Sistemi, ses sistemi şurada da var, burada da onun bası burada. Ana burada ne varmış?
Bu kadar. Güldük mü abi? Gayet komikti bence bu arada. Gayet komikti abi.
Bayağı, bayağı.
Gayet komikti. Komikti.
Güldüm güldüm.
Ne olmuş acaba?
Abi ben dayanamam. Su içeceğim ben. Buraya, buraya.
Göte bak. Kocaman. <laughs>
Sonunda sana ulaştım.
Abi yorum yok. Önümüzdeki videolara bakalım. Fazla <laughs> bu yani şu görüntünün üzerinde fazla konuşmak istemiyorum ben. Tamam, daha da ilerlemeyelim.
Güzel.
Tamam yeter. Yemin ederim yeter. Her tarafından dizeyi.
Ben ileride. Ben bunu biliyorum. Bunu biliyorum.
Aferin. Bravo, biliyormuş, görüyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Seni var ya acayip.
Söylesene.
Bakın burada sansür koydum.
Abi eskiden de aynıymışım, şimdi de aynı. Mizaha bakar mısın ya? Mizaha bakar mısın ya?
Yemin ederim kafa yapısı aynı amına koyayım.
Bir dakika bir şey söyle.
Hiç değişmiyor. Bendekiler ne?
Ellerin elinde.
Kelebek bıçak.
Bir tek elimde.
Ya. Sese bak, sese
Sevgilim.
Belki bu şarkı bak daha
bak. Sese bak, sese.
Benim güya dünyasında dünyamı yaktı dünyası.
okuduğunu bile söyleyemiyorum.
O zaman da utanmışım. Madem utanıyorsun niye paylaşıyorsun sen bu videoyu?
Yok.
Savura bak.
<laughs>
En iyisi biraz müzik dinleyeyim.
<laughs>
İlkokuldaki çocuk.
Big toast, big canım.
Canım arkadaşım, hiç yalnız bırakmadım, hep yanında.
Abi bu ne ya?
Yavaş baba.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Buna keşke klip çekseydin ya.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Kanka Allah çarpsın silah zoruyla çektirdiler. Ben çekmedim. <laughs> Kur'an getirelim masayı.
<laughs> Keşke.
Bizim öyle Asisayla falan bir şey gelecek bak.
Abi sonra da çok var. Dur biraz. Bu böyle olmayacak. Ben biraz bir müzik
Hep de aynı replik ya. Birazcık değiştir kardeşim ya.
<laughs>
Tamam.
Oğlum sahura kadar bekliyoruz işte. Neyin repliğini değiştireyim?
Aç.
<laughs> Beraber oynayalım. <laughs>
Hadi. Hadi.
La bize her yer Ankara. Oh. Çok uzamış hadi.
Hocam ben büyüdüğümde lise çıkışlarında kaçak sigarası. İyi para var ha.
Bak. Gerçek mesleğin bu senin.
Abi. Evet, geleceği görmüşüz.
Senin gerçek mesleğin bu.
Elektronik sigara satıyoruz. Daha ne olsun?
Tabii oğlum, senin gerçek mesleğin bu.
Çıkışlarında kaçak sigarası. İyi para var ha.
İyi para var.
Selamlar dostlarım.
Var bu arada. Tavsiye etmem, yatırım.
Türkiye'nin kanalı.
YTD.
Yeter. <laughs>
Bugün arkadaşlar.
Ne olabilir? İmam Hatip'te nasıl hava atabilirsin? İmam olacağım falan derim herhalde.
Evet mümin kardeşim.
Bunlar mı?
Ben de toplam 7 soru sonra toplam 115
Yani ceketin girişi. Şu muskanın çıkışı.
soru ezberlemiş.
<laughs>
Allah'ın izniyle imam oldum.
<laughs> Şu anki bizim sohbetler. Anlatma şekli. <laughs>
Kanka kanka kanka. Geldi bana laf attı. İki kişi, ben bunların ağzına burnuna bir sıçtım böyle, anasını avradını öptüm.
Bu videodaki tek komik şey hani meslek lisesinde boyuna kadar çekilmiş kolsuz elektronikçi montunun devreye girmesi bence.
Gelin lan gelin dedim. Biri geldi böyle kafayı bir koydum, ondan sonra ben
Komik mi? Ya komik de lan. Oğlum komik de lan. Şş, Allah aşkına komik de ya. Komik kanka.
Şu an
Biliyor musun ya, geçen şu yeni iPhone aldım. Müthiş
iPhone 8 çıkmış. 5S daha atıyor.
ya abi.
<laughs> Ne gösteriyor acaba, Allah bilir ama.
Senin bir tane fotoğrafını <laughs> gösteriyor. Sana bak.
Hangi kasa?
<laughs> Witcher.
Mizah şov.
Ha, bu kendini YouTuber sananlar.
Evet abi.
Abi bu efsane bir şey.
Kendini YouTuber sananlar, içerik çalıcılar.
Ağlamayı kesmelisiniz. Buranın kralı artık benim. Şimdi içinizden geçme zamanı.
Erik Dalı.
Kutay Eren bu videonun yorumuna şey yazmıştı. Bu arkadaş niye şiir okuyor? Şarkı 1 saat 40 dakika uzatalım diye. Nakarat yok, bir şey yok.
1 saat 40 dakika aynen.
Bak bak, hazır mısın?
Ha, bir dakika, şarkı 1 saat 40 dakika mı?
Şey <laughs>
AYS ne?
1K olduğunda götün mü kalktı, izlenmemle sana fark attım.
Yani kendini YouTuber sananlar.
Yediremeyince panele girdin, sonra da kanalını batırdın.
Abi sen var ya çok geleceğe görüyorsun ya.
Tabii oğlum ya, zamanında Motive Uzi yokken Alperen abin vardı.
Hayır abi, panel falan diyorsun şu anki panelciler.
Kardeşim her bokun içindeydik. Biliyorduk, anlatabiliyor muyum? Şu paraları öyle atıp geri toplayacağımıza piksel alsaydık şu anda milyoner değil multimilyonerdik.
<laughs> O paralar gerçek değildir umarım.
<laughs> Olsa onun 40 liraya almıştık. Çakma makma ama para verdik yani. Bitirdik.
Yorumum abi bazı yerler okey.
Yorumların nedir?
Fazla komik yani. Senin tepkilerine çok güldüm. Genel olarak hani <laughs> olabilecek şeyler.
Malım. Abi şimdi küçüktük hani, yoktu bir büyüğümüz, ne yapalım. <laughs> Aylar yıllar sonra şu kanala bir video attık. İnşallah bu son olur. Böyle mal gibi gaza gelip de video atmam bir daha. İşim gücüm var oğlum, bir YouTube'la mı uğraşacağız? Abi o zaman kapatıyorum ben.
Kapat abi, ben de kapat.
Basalım.